Bugün, teknoloji devi Nvidia'nın vizyoner kurucu ortağı ve C E O'su Jensen Huang'ın görüşlerini inceliyoruz. Liderlik, yapay zeka ve inovasyon hakkındaki derin bakış açıları sadece teknoloji endüstrisini şekillendirmekle kalmadı, aynı zamanda sayısız kişiye gelecek hakkında farklı düşünmeleri için ilham verdi. Haydi başlayalım. Akıllı insanlar doğru şeylere odaklanır. Dünya sadece konuşan değil, daha fazla hayal kuran ve yapan insana ihtiyaç duyuyor. Verimliliği artırdığınızda ekonomiler daha iyi hale gelir. Yerel ekonomiler daha iyi hale gelir, toplum daha iyi hale gelir. Büyüklük zeka değildir, büyüklük karakterden gelir. Ve karakter zeki insanlardan değil, acı çeken insanlardan oluşur. Yapay zekayı kullanan kişi sizin işinizi elinizden alacak. Dünyayı bir gecede değiştirmeme gerek yok. Dünyayı önümüzdeki elli yıl içinde değiştireceğim. Liderlik, başkalarının parlaması için sahneyi hazırlamakla ilgilidir. Kazananlar her puanda en iyi oyunlarını oynamazlar. Ancak puanlar önemli olduğunda her zaman en iyi oyunlarını oynuyor gibi görünürler. Ben, ailemin hayallerinin ve özlemlerinin bir ürünüyüm. İyi zamanlarda kültür yaratabileceğinizi ve temel değerler geliştirebileceğinizi düşünmüyorum. Bence şirket olağanüstü boyutlarda zorluklarla karşılaştığında, şirketin hayatta kalması için hiçbir neden olmadığında, inanılmaz olasılıklara baktığınızda kültür gelişir, karakter gelişir. Entelektüel dürüstlük olmadan başarısızlığı tolere etmeye istekli bir kültüre sahip olamazsınız. Çünkü insanlar büyük olasılıkla kötü olacak veya işe yaramayacak bir fikre çok fazla bağlanırlar ve itibarlarının buna bağlı olduğunu hissederler. Başarısızlığı kabul edemezler. Size bol miktarda acı ve ıstırap diliyorum. Yazılım dünyayı yiyor, ancak yapay zeka yazılımı yiyecek. Yapay zekanın her sektörü etkileyeceği çok açık. Bence her ulus, yapay zekanın ulusal stratejilerinin bir parçası olduğundan emin olmalı. Her ülke etkilenecek. İnsanlar giderek daha fazla yapay zeka kullanacak. Hızlanma, bilgi işlem için ileriye giden yol olacak. Bu temel trendlere tamamen inanıyorum. Otomasyonun otomasyonu, zekanın otomasyonu, o kadar inanılmaz bir fikir ki, bu yeteneği geliştirmeye devam edebilirsek, uygulamalar gerçekten sınırsızdır. Sanal gerçeklik, yaptığımız tüm yapay zeka çalışmaları, yaptığımız tüm robotik çalışmaları, bilim kurguları gerçeğe dönüştürmeye hiç olmadığımız kadar yakınız. Video oyunlarının dünyanın en büyük sporu ve eğlencesi olacağına inanıyorum. Bunun nedeni bir video oyununun her spor olabilmesidir. Herhangi biri olabilirsiniz.
Herhangi bir işlemci için en önemli şey, yazılım geliştiricileri tarafından benimsenmesidir. Performans önemlidir çünkü oyunlar harika performans üzerine kuruludur. Ancak biçim faktörü ve enerji verimliliği inanılmaz derecede önemlidir. Çünkü taşınabilir ve dönüştürülebilir bir şey inşa etmek istiyorlar. Güvenlik, sadece çok çalışmak ve çok dikkatli olmakla ilgili değildir. Bir bilgisayarın güvenli olmasını mümkün kılan teknoloji tasarlamalısınız. Yapay zeka teknolojisi sizi tehlikeden uzak tutacak. Bu yüzden sizin için araba kullanan bir yapay zeka arabasına inanıyoruz. Jensen Huang'ın bilgeliğiyle dolu bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşünceleri bize doğru şeylere odaklanmanın, yapay zekanın dönüştürücü gücünü benimsemenin ve geleceği şekillendirmek için sürekli yenilik yapmanın önemini hatırlatıyor. Eğer sözleri size ilham verdiyse, olağanüstü bireylerin zihinlerine yapılan daha fazla keşif için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Meraklı kalın ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere.